Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altuntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sangu'ya cevabı gecikmedi. Birsen Altuntaş ile Elçin Sangu arasında gerilim. Dizi sektöründe yaşanan tekelleşme iddiaları hakkında yaptığı açıklamalarıyla gündeme gelen Birsen Altuntaş, Elçin Sangu'ya dava açtı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sangu Birsen Altuntaş'a gerilmişti. Elçin Sangu Birsen Altuntaş'a sürpriz yapacağını söyleyerek kavganın fitilini ateşlemişti. Daha sonra belgelerle konuşan Elçin Sangu bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından Altuntaş'a dava açtığını duyurdu. Birsen Altuntaş'tan cevap. Ünlü oyuncu Elçin Sangu dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altuntaş'a dava açtığını ilan etmişti. Birsen Altuntaş seninle son kez e, muhatap oluyorum diyerek dava açmıştı. Birsen Altuntaş ise Sangu'nun davası karşısında sessiz kalmayarak